Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Afyon Kocatepe Üniversitesi hakkında her şey olan bir video çekmiştim. Ee, Besyo binasında göstermiştim. AFSÜ yani sağlık bilimleri olan yeri de, üniversiteyi de göstermiştim. Ama İslami ilimleri çekmedim diye bana bazı kötü yorumlar geldi. <laughs> O yüzden dedim ki İslami ilimleri de göstereyim, çekeyim dedim. İslami ilimler e, farklı bir yerde arkadaşlar. Afyon'un Şuhut yolunda oluyor. Şuhut ilçesinin yolunda kalıyor. Ee, işte Merkez Kanlıca'ya vesaire falan yakın. Ee, burada zaten K Y K da var bu arada. Kız K Y K var ama erkek K Y K var mı bilmiyorum. Ee, geride gördüm bir tane kız K Y K. Onun da yerini göstereceğim bu arada. Buradaki kız K Y K e, çıkar arkadaşlar büyük ihtimalle size. Çıkmazsa diyelim ki ana kampüsün oradaki K Y K'lardan bir tanesi çıkarsa bile bir otobüsle, otobüsle buraya gelebiliyorsunuz. Ee, sarı belediye otobüsleri buraya getiriyor zaten. Ee, hemen burada indiriyor diye biliyorum. Ee, bu şekilde yani bir vasıta yaparak buraya gelebilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Hemen şöyle bir gösterelim binayı. Zaten bina pek büyük değil yani, küçük gibi de. Bu taraf girişi oluyor arkadaşlar. Bu taraftan giriyorsunuz. Hemen şu tarafta da yemekhane ve e, kafe var, kafeterya var. Orayı da göstereyim. Burada kütüphane de var arkadaşlar. Şu yan tarafta e, yemekhanesi.
Arkadaşlar yemekhanede şöyle oluyor. Öğrenci kimlik kartınızda para yüklüyorsunuz. Zaten böyle otomatlar var böyle. Hani ondan para yükleyip öylelikle haftalık yemek yiyebiliyorsunuz. Dört çeşit yemek çıkıyor. Yemekler güzel. Ee, ben, ben iki bin on dokuz mezunuyum. En son on bir liraydı. Dört çeşit yemek yani. Şu anda fiyat değişti mi bilmiyorum ama illaki değişmiştir. Hani korona falan da geldi biliyorsunuz. Ee, kütüphanede de kitap alma olayınız şu, şu şekilde oluyor. Yine öğrenci kimlik kartınızla kaydolup o şekilde kitapları alabiliyorsunuz. Galiba belirli bir süresi var. O süreden sonra veriyorsunuz galiba. İki hafta mıydı neydi galiba o süre? Ondan sonra veriyorsunuz geri kitapları zaten ki zaten sizi bilgilendirirler alacağınız bir kaynak, bir kitap olursa. Ee, buranın hemen gerisinde e, Kız K Y K var. Bir de hemen girişinde arkadaşlar spor salonu var. Ee, oraları da göstereyim ben size. Dediğim gibi ana kampüsteki K Y K'lardan bir tanesi çıkarsa size, erkek veya kız fark etmez. Eğer çıkarsa oradan bir otobüste buraya gelebilirsiniz. Ama diyelim ki burada erkek K Y K var mı bilmiyorum ama illaki vardır kız K Y K olduğuna göre. Ee, buradaki K Y K'da çıkarsa zaten yürüyerek hemen okula geçebilirsiniz yani. Bence çok rahat olur sizin için. Ee, o şekilde kız K Y K'yı da gösterelim değil mi? Aynen. Sen başla. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Ta, okulun önüne ve K Y K'nın önüne kadar sarı otobüs geliyor, belediye otobüsü. Evet arkadaşlar hemen okuldan çıkar çıkmaz e, burada kız K Y K var. E, üç yüz kişilik kız öğrenci yurduymuş. E, ve gördüğünüz üzere otobüs önüne kadar geliyor. Zaten şuradan hemen girdiğinizde de okul, yani İslami İlimler burası. Yani bu şekilde e, merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlara bırakın, ben cevaplarım. Ve abone olmayı unutmayın. E, abone olun ki böyle videoların devamı gelecek ve ben her sene isterseniz de çekebilirim. E, bildirimleri açmayı unutmayın. Orada şu videonun alt kısmındaki zile basın, yeterli. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.